Af yok, adalet yok, dirayet de yok. 23 Ekim 2025 itibariyle meclis halkın sesini değil, parti disiplinini dinleyen bir sahneye dönüştü. Ekonomi yanıyor, çocuk aç, halk perişan ama önerge deyince tek ses red arkadaşlar. Yolsuzluk araştırılsın, reddedildi. Halkın cebinden çalınanı sorgulamak isteyenler susturuldu. Çocuk yolsuzluğu araştırılsın, reddedildi. Karnını doyuramayan çocuk için değil, koltuk için el kaldırdılar. Doğalgaz zamları araştırılsın denildi, reddedildi. Faturayı halk ödüyor, bedelini siyasiler konuşmuyor. Asgari ücret ve alım gücü araştırılsın, reddedildi. Emeğin değeri konuşulmadı, emekçinin sesi kısılmaya devam. Kayıplar ve kadın cinayetleri reddedildi. Adalet bir tablo değil ama meclis onu duvardan indirdi. Af yok çünkü adalet yok. Yasalar güçlüler için esniyor, zayıflar için sertleşiyor. Cezaevinde umut bekleyen yüz binlerce var. İktidar kulağını, muhalefet gözünü kapatmış. Muhalefet önerge veriyor ama oylama bittiğinde salonu terk ediyor. Halk adına direnmeyen halkı temsil edemez. Ekranda direnmeyen muhalefet iktidarın makyajıdır. Bu ülkenin çocukları, emeklileri, çalışanları artık red değil hesap görmek istiyor. Mecliste o eller kalkacaksa halk için kalksın. Red değil adalet için evet diyene kadar bu sesi susturmayacağız. CHP'nin verdiği yasa taslağında halk için, halkın sorunları için, araştırılması için verilen önerge reddedildi hükümet tarafındaki vekiller tarafından. Ama meclis tatile çıksın diye yapılan oylama hemen kabul edilip dağıldılar. Yani bu gerçekten eleştirilmesi gereken, düşünülmesi gereken bir konu. Yiyin efendiler, halk aç, siz yiyin, iyi yiyin. Bugün size bir ülkenin nasıl tersine döndüğünü anlatacağım. Bir ülkede milletin vekili halktan fazla kazanıyorsa, halktan ucuz yiyorsa, halktan uzak yaşıyorsa orada demokrasi değil tiyatro vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi lokantasında kuzu şiş 175 TL, okul kantininde tost 85 lira. Evet, yanlış duymadınız. Mecliste vekil 175 liraya kuzu şiş yiyor ama okuldaki çocuk 85 liraya tost yiyor. Rakamlarda da adaletsizlik var. Milletvekili aylık maaşı ortalama 230 bin TL, 3 danışman ofis gideriyle aylık maliyeti ortalama 480 bin TL, öğretmen maaşı 60 bin, mühendis maaşı 75 bin, doktor maaşı ise 120 bin TL. Yani bir milletvekilinin bir aylık gideriyle 8 öğretmen, 6 mühendis, 4 doktor maaşı ödeniyor. Bir yanda çocuklarımız okuldaki tostun parasını denkleştiremiyor. Diğer yanda halkın parasını yiyen bir yasa bile önermemiş vekiller var. 600 milletvekilinden onlarcası yemin dışında kürsüye çıkmamış.
Hiç önerge vermemiş, hiçbir araştırmaya imza atmamış. Ama maaş günü geldiğinde banka hesabı tıkır tıkır doluyor. Hükümet her krizde tasarrufu halktan istiyor. Ama tasarruf hiçbir zaman meclis lokantasına uğramıyor. Halkın çocuğu 85 liraya tost alırken siz 12 liraya çorba içiyorsunuz, 175 liraya kuzu şiş yiyorsunuz. Halkın emeğiyle kurulan bütçeyi halk için değil kendiniz için harcıyorsunuz. Bir yasa taslağı halkın yararına geldiğinde red diyorsunuz ama kendinize zam geldiğinde evet tuşu parmak iziniz kadar hızlı çalışıyor. İşte o yüzden halk size inanmıyor. Çünkü siz halkın değil, çıkarın temsilcilerisiniz. Peki muhalefet ne yapıyor? Reddedilen her önerge sonrası sadece tweet atıyor. Halkın hakkı için sokakta değil, meclis kafeteryasında sessizce çay içiyorlar. Oysa görevleri susturulmak değil, bağırmak. Bir halkın kaderi muhalefetin korkaklığına bırakılamaz. Eğer iktidar halktan koptuysa muhalefet de koltuk sevdasına teslim oldu. Halkın sesi olmak sadece seçim zamanı kürsüye çıkmakla olmaz. Yasa reddedilse bile o meclisi terk etmeyeceksin. Mikrofonu bırakmayacaksın, o kapılarda sabahlayacaksın. Kabul ettireceksin. Konuşacaksın. Dinleneceksin, dinlettireceksin kendini. En kötü halka döneceksin. Halk bu çırpınışları görecek, kendisi için olduğunu görmesi gerekiyor. Görecek. Ama sizde o çaba da yok. Bu ülke çocukların 85 liraya tost aldığı, öğretmenlerin geçinemediği, doktorların göç ettiği ama vekillerin 500 bin lira maaş aldığı bir ülke olmamalı. Adaletin terazisi ters tutuldu. Bizim vergilerimizle tok olanlar bizim çocuklarımızı aç bırakıyor. Bir gün bu halk o meclisin duvarlarına değil, o masaların altında saklanan vicdanları sarsacak. Hiç merak etmeyin. Çünkü milletin sesi susturulamaz. Milletin hakkı ertelenemez. Yiyin efendiler. Halk uyanıyor. Gündemde şimdi de elektrik, su ve doğalgazla ve benzinle ilgili alınan yeni kararlar ve zamlar var. EPDK elektrik kalite yönetmeliğindeki değişiklik yaptı. Yeni seyahat sistemi, tazminat düzenlemesi gibi konular ele alındı. Su kaynaklarında ise su kaynaklarının azaltıldığı kamuoyuna uyarı yapıldığı belirtiliyor. Su kaynaklarımız hızla azaltılıyormuş. Azalıyormuş. Kuraklıkla ilgili su hasatı çağrısı geldi. Kuraklık artıyor. Su hasatı çağrısı geldi. Su kaynaklarının azaldığı, kamuoyuna uyarı yapıldığı belirtiliyor. Akaryakıtta yeni zam geliyor. Benzin 52 TL'yi aşmış durumda. Peki halkın hakları? Elektrik kesintisi geliyor diyorlar. Zam geliyor, haberimiz oluyor. Ama denetim yok. Su azaldı diyorlar ama tasarruf çağrısı bize, sonuçları onlara.
Her zam her gün artıyor ama toplu ulaşım fiyatı sabit mi? Yani sorumlu kurumlar yine uzak, sorumluluğu biz ödüyoruz. Karar değişiyor ama halka sormadan. Yeni yönetmelik halka daha fazla ödeme demek olabilir. Su kontrolü halkın değil, karar vericilerin elinde. Bizim faturamız artarken onlar maaşlarını artırıyor. Çok yönlü kriz diyorlar ama çok yönlü adalet yok. Artık söyleyebildiğimiz bir şey var. Oy verirken sadece bugünü değil, geleceği düşünün. Elektriği kesilmez, suyu olmaz sanmayın. Kriz yalnızca faturada değil, toplumda başlıyor. Bugün konuşursak yarın koltuğunda kim varsa hesabını verir. Uyanın, soruyu sorun. Ben paramı veriyorum yoksa hak mı alıyorum? Bu kriz geçici değil, ihmalse devam eder, sesinizi yükseltin. Bugün bir toplumun büyük bir kısmı korku, geçim derdi, gelecek kaygısı içinde. Ama aynı zamanda çoğu kişi bu sorunlarla uğraşırken gündemini belirlemiyor. Gündem tarafından belirleniyor. Ekonomik kriz var. Çoğu ailenin bütçesi dar, gençler işsizlikle karşı karşıya, öğretmenler maaşla, geçimle boğuşuyor. Eğitim sistemi var ama niteliği çoğu zaman beklentinin altında. Kültür, ahlak, inanç, benlik gibi temel kavramlar gözden kaçıyor ve devlet yönetimine, kurumlara güven hızla azalıyor. Bu güvenin azalması, toplumsal bağların gevşemesi, herkesin kendi başının çaresine bakar hale gelmesi demek. Ki öyle değil mi şu anda zaten? Herkes kendi derdinde. Ne akraba ne komşu, artık bu bağların, bu durumların hiçbir önemi kalmamış derecede azalmış. Bu bir tesadüf değil. Bilimsel olarak sosyal çürüme olarak adlandırılan bir süreç. Normlar, değerler, güven sistemi eriyor. Araştırmalara göre toplumlarda sadece ekonomik eşitsizlik artmakla kalmıyor. Değersizlik hissi bireylerin katılımından, sorumluluktan kaçmasına yol açıyor. Yani herkes, kimse sorumluluk almak istemiyor. Bu da ilgi azlığı, eylemsizlik, umursamazlık biçiminde kendini gösteriyor. Örneğin psikolojide yani ilgisizlik hali, apati, sadece bireysel değil toplumsal düzeyde de gözlemleniyor. Motivasyon düşüşü, hedefe yönelimin azalması, sosyal katılımın gerilemesi.
Bu çürüme sürecinde medya, sosyal medya, gündem belirleyici içerikler büyük rol oynuyor. Magazin şov dünyası, eğlence, skandal odaklı içerikler gündemi ele geçiriyor. İnsanların zamanları, zihinleri bu triplere harcanıyor. Öte yandan eğitim, politik katılım, gelecek garantileri, kurumsal güven gibi hayati meseleler arka planda bırakılıyor. Bu bilinçli olarak yıllardır toplumumuza entegre edilmiş bir şey aslında. Yavaş yavaş bilinçaltına işlenilmeye çalışılmış ve hızla da başarıya ulaşan bir proje. Psikolojik savaş. Bu sadece bir dizi izliyoruz, magazin takip ediyoruz demek değil. Bu zihinlerin bir yönüyle uyutulduğu, sorumluluğun ve farkındalığın köreltildiği bir durum demek. Eğer bu eğilim dönüşmezse yok sayılan eğitim, eriyen değerler, artan yalnızlık, düşen güven, bu sadece bugünün sorunu olmayacak. Bu bir toplumun köklerinden kopuşu, benliğini yitirmesi, gelecek kuşaklara miras bırakabileceği değerlerin yok olması riski demek. Bir bilimsel analiz şöyle diyor. Toplumsal norm ve değer yapısı ile kamu kurumlarındaki yolsuzlukların toplumsal yapıyla olan etkileşimi karmaşık ve çok yönlüdür. Bu etkileşim alınmadığında toplumsal refah düşer, güven azalır. Gündemde magazin trendleri, skandallar, viral videolar olabilir. Ama bir toplum yaşam tarzını, eğitimini, psikolojisini, değerlerini magazinselleştirdiğinde kaybeder. Ve bu kayıp bir dakikada olmaz. Yıllar içinde siner, birikir. Eğer sen kendi gündemini belirleyemezsen birileri senin için belirler ve senin için belirlendiğinde senin geleceğin değil, onlar için çıkarlarının bir parçası olursun. Bugün sessiz kalırsan yarın bu çürüme senin çocuklarına miras kalır. Kendini, benliğini, toplumunu, geleceğini önemsizleştirme. Çünkü bu önemsemezlik bir gün dönülmez hale gelebilir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.